Hey, hey, ses kontrol pro.
Ev sahibimiz saygıdeğer Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'umuza katılıyor. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kulüpler Birliği Başkanım, kulüplerimizin temsilcileri, teknik sorumluları, değerli sporcularımız, spor tutkunları ve kıymetli misafirler. Zeytinburnu Belediyesi olarak ilçemizdeki sportif faaliyetlerle sporcu sayısının artması ve spor bilincinin gelişmesi, her gencin en az bir spor dalıyla ilgilenmesi amacıyla hayata geçirdiğimiz amatör spor kulüplerimize destek olduğumuz etkinliğimize ve sezon açılışımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zeytinburnu ilçemizde sporun gücünü, birliğimizi ve dayanışmamızı artırmamıza vesile olan ve her yıl gerçekleştirdiğimiz ilçemizde faaliyet gösteren on altı amatör spor kulübümüze Sayın Başkanımızın vizyonuyla yine belediyemiz bu yılda imkanlarını seferber ediyor. Sağlıklı bir toplum oluşturmaya katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Değerli misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, ilk olarak Zeytinburnu Amatör Kulüpler Birliği Başkanımız Sayın Şevket Serbest Beyefendi'yi kıymetli alkışlarınızla konuşmaları için huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanım, değerli kulüp başkanlarım, spora gönül vermiş değerli hocalarım, sporcu kardeşlerim, değerli Aldur'un, değerli basın mensuplarımız, bu güzel törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler gençlerimize faydalı olabilmek, onları kötü yoldan kurtarabilme adına bir mücadele yürütüyoruz. Bunu da belediye olarak bize yardımcı olan belediye başkanım katkılarda malzeme olsun, maddi olanaklar olsun, maddi manevi devamlı bizim yanımızdaydı. Bu vesileyle bu güzel töreni hazırlayan, emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkürler sunuyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Zeytinburnu Amatör Kulüpler Birliği Başkanımız Sayın Şevket Serbest'e çok teşekkür ediyoruz değerli misafirlerimiz. Zeytinburnu'muzda sporun ve sporcunun dostu, amatör spor ruhuna çok önem veren, spora çok kıymet veren ev sahibimiz Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u kıymetli alkışlarınıza davet etmek istiyorum. Sayın Başkanım buyurunuz.
Değerli Kaymakamım, Amatör Spor Kulüpleri Birliği Başkanımız, önceki dönem başkanımız, değerli kulüplerimizin değerli başkanları, hocaları, yöneticileri ve sevgili gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir amatör spor kulüplerimize destek töreninde daha birlikteyiz. Seçildiğimizden, seçildiğimiz günden bu tarafa Zeytinburnu'nda spor imkanlarını geliştirmek için çalışıyoruz. Hemen yanımızda gördüğünüz buz adası Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük buz sporlarının yapılabildiği bir yer. Bunu kazandırmak bizim dönemimize nasip oldu. Eski Emniyet Müdürlüğümüzün yerine yaptığımız spor merkezinin inşaatı hızla sürüyor. İnşallah iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde, ilk üç ayında hizmete almak üzere çalışıyoruz. Maltepe mahallemizde bir izci evini hizmete aldık. Türkiye'de ilk şehrin ortasında izcilik kampı yapılabilecek bir merkezi Zeytinburnulu çocuklarımız için hizmete aldık. Türkiye İzcilik Federasyonu ile birlikte yürüyoruz.
Yine Zeytinburnu'nda Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'yla birlikte eski Abdi İpekçi'nin yerine Türkiye Basketbol Üssü yapılıyor. Zeytinburnu Stadı'nın hikayesini hepimiz biliyoruz. İnşallah onu yapmak bize nasip olur. Ve ayrıca yine seçildiğimiz günden bu tarafa bazen dokuz bazen on branşta spor okulu yaptık, yapıyoruz. Şu anda kış spor okullarımız kayıt aldı, başladı. Bu zamana kadar değerli hemşehrilerim, sevgili gençler, on dört bine yakın, on dört bine yakın farklı çocuğumuz bu futbol dışındaki branşlarla temas kurmuş. Bunları öğrenmiş, bunlara gelmiş. Tekrarları saymıyorum. on dört bin farklı çocuğumuz yaz ve kış spor okullarımıza dokunmuş. Yaz ve kış spor okullarımıza gelmiş. Spor okullarımıza gelmişken bildiğiniz gibi biz amatör spor kulüplerinin yaptığı asıl işi, futbol branşını yaz ve kış spor okullarımızda ilan etmiyoruz. Neden? Bu hususu amatör spor kulüplerimiz yerine getirdiği için. Zeytinburnumuzda hamdolsun bütün mahallelere dağılmış olarak geleneği olan bir amatör spor kulübü işimiz var bizim. Bu kulüplerin tamamının bir geleneği var, hitap ettiği bir kitle var. Bizim adımıza, kamu adına şu arkamda gördüğünüz gençler futbolla tanışıyorlar, buradan profesyonelleşiyorlar veya bu çağlarını spor yaparak geliş, geliştiriyorlar. Zeytinburnu Belediyesi sadece kültür belediyeciliğinde model değil, sporda da model olsun istiyoruz. O yüzden her yıl amatör spor kulüplerimize gücümüzün yettiği kadar destek verdik. Bundan sonra da inşallah vermeye devam edeceğiz. Bu yıl hepinizin bildiği gibi kategori başına altı bin lira veriyoruz. Bu, şu, bu törenle birlikte belediyemizin malzeme desteği olarak nakdi yardımı sekiz yüz kırk altı bin liradır. sekiz yüz kırk altı bin lira. Geçen yıl bir milyonun üstünde nakdi destek sağlamışız. Bu yıl iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonun nasıl kapanacağını hep birlikte göreceğiz. Bunu elbette amatör spor kulüpleriyle birlikte yapıyoruz. O bakımdan amatör spor kulüplerimizin her birine destek veren yöneticilere, başkanlara teşekkür ediyorum. Bu verdiklerimizin tamamı elbette amatör spor, spor kulüplerinin bütün ihtiyaçlarının ihtiyaçlarını karşılamadığının farkındayız ama bizim elimizden gelen budur. Bir şey daha söylüyorum. Aslında bir istatistik yok. Zeytinburnu Belediyesi amatör spor kulüplerine destek hususunda oturmuş, geleneği olan, kurumsallaşmış destek veren bir belediyedir. Biz de bunu imkanlarımız ölçüsünde her yıl arttırmaya devam ediyoruz. Neden? Çocuklarımız bu yaşlarda sadece kültür sanatta değil, sporla da tanışsınlar. Her sporun kendi disiplini çocuklarımızı yetiştirsin istiyoruz. Elbette aramızdan milli sporcular da çıksın istiyoruz ama temel hedefimiz o değil. Çocuklarımızın olumsuz bir takım durumlara karşılaşmasının önüne geçmek istiyoruz. Bunun için de son derece mutluyuz. Şu anda Hasan Doğan Spor Tesisindeyiz. Buralar bizden önce yapılmıştı. En iyi şekilde işletmek için gayret gösteriyoruz. Ben en başta mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Amatör spor kulüplerinin her birinin başkanına, yöneticilerine teşekkür ediyorum. Hocalarımıza teşekkür ediyorum ve elbette on altı amatör spor kulübümüze çocuklarını teslim eden Büyük Zeytinburnu ailesine teşekkür ediyorum. Son olarak Zeytinburnu Kaymakamımız Sayın Doktor Adem Uslu'ya bu törende bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Zeytinburnumuz için, Zeytinburnu'muzdaki amatör spor kulüplerimiz için hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Saygıdeğer Başkanım, içtenlikle çok teşekkür ediyoruz. Bu içten duygu ve düşüncelere şükranlarımızı sunuyoruz değerli misafirlerimiz. Sayın Başkanımızı yerlerine uğurlarken. Sayın Başkanım da ifade ettiler, bugün bizi yalnız bırakmadıkları için müteşekkir olduğumuz Zeytinburnu Kaymakamımız Sayın Doktor Adem Uslu Beyefendi'yi konuşmaları için değerli alkışlarınıza davet etmek istiyorum. Sayın Kaymakam, buyurunuz efendim.
Çok değerli belediye başkanım, Amatör Spor Kulüpleri Birliğimizin çok değerli başkanı, amatör spor kulüplerimizin çok kıymetli başkanları, çok kıymetli sporcu gençlerimiz, evlatlarımız, onların çok kıymetli aileleri, çok kıymetli hocalarımız, antrenörlerimiz, belediyemiz tarafından amatör spor kulüplerimize verilen destekle ilgili bu anlamlı törende sizlerle birlikte olmaktan duymuş ol, bu olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Saygıdeğer hazırın, spor zahmetli, meşakkatli, insanların spora ilgi duyan kişilerin vaktini ve nakdini hasrettiği, sonuçlarının kısa vadede alınamadığı, çok uzun vadede sonuçlar alınabilen ve bu yönüyle bakıldığında da bir hayli meşakkati, zahmeti olan bir alan. Ama diğer taraftan da bakıyoruz ki spor gençlerimizin, insanımızın hem ruhen hem de bedenen olgunlaşmasını sağlayan şekilde tehdit eden bir takım kötü alışkanlıklardan gençlerimizi uzak tutan, bağımlılıklardan gençlerimizi, evlatlarımızı, çocuklarımızı koruyan en önemli ve üzerinde önemle durulması gereken araçlardan, enstrümanlardan birisi. Tabii özellikle sporun gelişim noktaları bir başarı hikayelerine baktığımız zaman geriye doğru çok erken yaşlardan, altı yaşlardan, yedi yaşlardan başlayan çok özel hikayeler oluyor ve bu altı yaşlar, yedi yaşlar, on yaşlar baktığımızda ağırlıklı olarak amatör spor kulüplerinde ve o kulüplerin hocalarının, yöneticilerinin, o kulüplere devam eden gençlerin, çocukların, evlatlarımızın ve ailelerinin fedakarlıklarıyla dolu, onların fedakarlık hikayeleriyle dolu. Tabii bu yönüyle bakıldığında gerek devletimizin Gençlik ve Spor Bakanlığı teşkilatı aracılığıyla, gerekse yerel yönetimlerimizin ilgili birimleri vasıtasıyla birçok zorluğun üstesinden gelme gayreti içerisinde olan bu amatör spor kulüplerimize destek olma noktasında gayretleri, çalışmaları var. Tabii biraz önce değerli belediye başkanımız ifade etti. Zeytinburnu Belediye'miz tarafından geçtiğimiz yıl bir milyon lira civarında bir destek sağlanmış. Bu yıl henüz yılın dörtte üçü mesabesindeyken, aşamasındayken dokuz yüz bin liraya yaklaşılmış. Bu yıl sonunda belli ki bir milyon lirayı da geçecek. Ancak buna rağmen spor, amatör spor kulüplerine verilen bu destek tabii ihtiyacın tamamını karşılamıyor. Ama Bir taraftan bir elin nesi var, iki elin sesi var noktasında amatör spor kulüplerimize verilen desteğin ve dayanışma duygusunun bir göstergesi olarak bu yerel yönetimimiz, belediyemiz tarafından verilen destek son derece anlamlı, son derece kıymetli. Ben bu çerçevede amatör spor kulüplerimize ve gençlerimize bu ihtimamı, bu hassasiyeti göstererek bu çok kıymetli, çok anlamlı desteği veren İlçe Belediye Başkanımız Ömer Arısoy Bey'e ve ekibine gençlerimiz adına, ailelerimiz adına ve amatör spor kulüplerimizin çok değerli yöneticileri adına teşekkür ediyorum. Bu yardımlar vasıtasıyla inşallah buradan milli sporcular çıkacaktır diye umut ediyorum. Bunu niyaza dönüştürüyorum bu umudumu ve bu güzel törenin ve bu tören vesilesiyle yıl içerisinde ve yılın sonuna kadar belediyemiz tarafından amatör spor kulüplerimize yapılacak olan yardımların, yardımların, nakdi yardımların, maddi yardımların sporun gelişimi, ilçemizdeki sporun gelişimi için hayırlara vesile olmasını, amatör spor camiamız için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Spor Kulüpler Birliği Başkanımızla birlikte, Sayın Başkanımız, Kaymakamımız birlikte efendim takdim gerçekleştirecekler ama bunu alkışlarla yapalım lütfen güçlü bir şekilde. Teşekkür ediyoruz. Evet, Batı Trakya Türkleri Spor Kulübü, başarılar sizinle olsun. Beş telsiz hazır. Ardından Damla da hazır olursa. Devam ediyor kıymetli konuklarımız. Damla hazır. Beş telsiz sahnede Sayın Kaymakamımız ve Başkanımızla birlikte hediye çeklerini alıyorlar. Başarılar ve o amatör ruhun güzelliği onlarla olsun diyoruz. Beş telsiz, teşekkürler. Hemen ardından Dam Damla Spor'u alalım hızlı bir şekilde. Damla Spor'umuzdan sonra Ero Spor Kulübü, onlar karşılaşmaya gidecekler. Hızlı bir şekilde onları aldık. Yeşil Ilgaz Spor Kulübü. Damla hazır olsun. Başarılar sizinle genç kardeşlerimiz. Amatör ruh Zeytinburnumuzda yaşıyor. Ve Yeşil Ilgaz sahnede alkışları duyabilir miyiz efendim lütfen?
Sağdan sizi uğurlayacağız değerli sporcularımız, teknik heyetimiz, kıymetli başkan ve hemen Damla'yı alıyoruz, Damla Spor Kulübü. Damla Spor Kulübü'nde Sayın Kaymakamımız ve Başkanımızın yanında yerini alıyor değerli temsilcileriyle birlikte. Eroğlu hazır olsun. Eroğlu'dan sonra Hürriyet Gençlik'te hazır olursa Damla Spor Kulübü. Sayın Kaymakamımızın da ifade ettiği gibi onların ne güzel hikayeleri var spor adına ve işte onlar sporda başarmak adına böylesine güzel kulüplerde top koşturuyor ve spor sporun en güzel dallarından birini gerçekleştiriyorlar. Hemen ardından Eroğlu'nu alacağız değerli misafirler. Eroğlu Spor Kulübü. Sporcularımız, teknik heyet ve başkanla birlikte bu güzel tabloda Sayın Kaymakamımız ve başkanımızla yer alıyorlar. Eroğlu Spor Kulübü'nün ardından Hürriyet Gençlik hazır olsun lütfen. Ardından Irmak Spor da hazır olursa. Irmak Spor aramızda mı? Irmak yoksa Merkez Efendi. Irmak var değil mi orada? Tamam. Eroğlu çok teşekkür ediyoruz. Başarılar sizinle olsun. Geleceğiniz güzelliklerle dolu olsun. Hemen Hürriyet Gençlik Spor Kulübü geliyor. Onlar da Sayın Başkanımızın, Sayın Kaymakamımızın elinden hediye çeklerini alacaklar. Hürriyet Gençlik sahnede. Irmak ve ardından Merkez Efendi de hazır olsun lütfen. Hürriyet Gençlik. Objektiflere gülümsüyoruz. Kutluyoruz gençlerimizi ve başarılar diliyoruz. Hürriyet Gençlik Spor Kulübü, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Hemen ardından Irmak Spor Kulübü'nü alalım buyurun lütfen. Sağ taraftan sizlere uğrayacağız değerli sporcularımız. Irmak Spor Kulübü değerli misafirlerimiz bu güzel törende yerlerini alıyor. Merkez Efendi hazır. Selvi Spor da hazır olursa. Irmak Spor sahnede. Nice başarılar sizinle olsun gençlerimiz. Hemen sağ taraftan sizleri uğurlayacağız. Irmak Spor'un ardından Merkez Efendi Spor Kulübü geliyor değerli misafirler. Sayın Kaymakamımız ve Başkanımızın yanına. Merkez Efendi'den sonra Selvi Spor ve Telsiz Spor da hazır olsunlar. Merkez Efendi. Merkez Efendi Spor Kulübü Teknik ekiple, başkanla birlikte güzel bir tablo ve işte Sayın Kaymakamımız ve Başkanımızla birlikte hediye çeklerini almanın mutluluğu içerisindeler. Başarılar onlarla olsun. Merkez Efendi'den sonra Selvi Spor Kulübü geliyor değerli konuklar. Amatör spor kulüplerimize yardım ve sezon açılışımızda güzel dakikalar yaşıyoruz. Selvi Spor Kulübü sahnede telsiz ve ardından Tepebağ'da hazır olursa Selvi Spor Kulübümüz, sporcu arkadaşlarım sağlı sollu dağılalım sahnede. Biraz öne doğru şöyle yay yapabilir miyiz? Biraz yay yapalım gençler. Selvi Spor değerli misafirlerimiz sahnede. Ve Selvi'den sonra onlara başarılar dilerken Telsiz Spor Kulübü'nü alıyoruz. Telsiz Spor. Telsiz'den sonra Tepebağ ve ardından Yeni Doğan Güneş de hazır olsun lütfen. Telsiz Spor, teknik heyet, kulüp başkanı ve işte sporcular. Sayın Kaymakamımız ve Sayın Başkanımızla birlikte çok güzel bir tablo oluşturuyorlar. Değerli konuklarımız, hediye çeki takdim törenimiz devam ediyor. Telsiz Spor sahnede. Onları sağdan alacağız sahnemizden. Teşekkür ediyoruz. Başarılar sizinle olsun sezon boyunca diyoruz. Spor kulüplerine yardım ve nakdi çek töreninde, e, töreninde hep birlikteyiz ve bu güzel dakikaları yaşıyoruz. Tepebağ Kültür Spor Kulübü, ardından Yeni Doğan Güneş hazır olsun. Yeşil Ilgaz Spor Kulübü zaten biraz önce almıştık. Alfabetik sıraya göre gittiğimiz için Yeşil Ilgaz karşılaşması olduğu için onları öne almıştık. Yeşiltepe hazır olsun lütfen. Tepebağ çok teşekkür ediyoruz. Ardından Yeni Doğan Güneş Spor Kulübü'nü alacağız. Sayın Kaymakamımız ve Başkanımızın yanına. Yeni Doğan. Yeni Doğan Güneş Spor Kulübü. Onlar da hediye çeklerini almanın mutluluğu içerisinde bu güzel karede yerlerini alıyorlar. Yeşiltepe hazır olsun lütfen. Ardından Yıldız Spor da hazır olursa. Bir alkış da alabilir miyiz değerli konuklar lütfen? Yeni Doğan Güneş Spor çok teşekkür ediyoruz. Takımımızın başkanı, teknik heyeti ve sporcularına. Yeşil Ilgaz dedik ama Yeşil Ilgaz zaten onları uğurladık. Yeşiltepe. Yeşiltepe Spor Kulübümüzü alalım hızlı bir şekilde. Yeşiltepe'nin ardından Yıldız Spor ve sonrasında Zafer Spor da hazır olursa.
Yeşiltepe Spor Kulübü. Ne kadar güzel bir tablo. Sporun ve sporcunun yanında olduğunu gösteren saygıdeğer başkanımız ve bugün bizimle, bizimle birlikte olduğu kulübü. Ardından Yıldız Spor Kulübü'nü alacağız. Sizleri sağdan uğurlayalım genç kardeşlerim. Yıldız Spor Kulübü. bin dokuz yüz elli yedi de hazır görüyorum. Yıldız Spor sahnede değerli konuklar. Ve teşekkür ediyoruz Yıldız Spor'a. Zafer Spor Kulübümüzü alacağız. Yıldız Spor, başarılar sizinle olsun. Sezon boyunca güzellikle dolu bir sezon geçirin diyoruz. Ve Zafer Spor Kulübü, kulüp başkanımız, teknik heyet ve sporcularımızla amatör spor kulüplerine destek ve sezon açılışımızda. İşte harika bir tablo. Genç kardeşlerim, sağlı sollu dağılalım sahnemize. Kulüp başkanlarımız ve sporcularımız şimdilik gitmeyiniz çünkü hep birlikte fotoğraf alacağız. Hep birlikte aile fotoğraf alacağız. Lütfen şimdilik bir yere ayrılmamanızı istirham ediyoruz. Zafer Spor değerli misafirlerimiz sahnede. Zafer Spor'a çok teşekkür ediyorum.
Efendim müsaadenizle.
Evet, kulüp başkanlarımız bu aile fotoğrafında sizlerin alkışlarıyla yerlerini aldılar. Lütfen güçlü bir alkış yapalım. Çok teşekkür ederim ve sporcunun dostu saygıdeğer belediye başkanımıza, Amatör Kulüpler Birliği başkanımıza, kulüp başkanlarımıza, teknik sorumlulara, değerli hocalarımıza ve sporcularımıza.